Dostlar bugün daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Uzun zamandır ilk defa beraber oynadığımız için Barış abiden manyak bir fikir çıktı.
Tamamıyla götümden. Evet, evet.
Ben Barış abininkiyle oynayacağım. O benimkiyle oynayacak. Şöyle. <laughs>
Önce hayır, yanlış anlatıyorsun. Önce ben benimkiyle oynayacağım. Sonra Vural kendisininkiyle oynayacak.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Sonra rakipleri vurduktan sonra, bittikten sonrası, evet anlat. Söylemesi çok hoşuma gidiyor çünkü onun tam burayı söylemesi çok hoşuma gidiyor çünkü. Evet.
Sonra dostlar
Evet.
Yani birbirimizinkiyle oynayacağız. Yani nasıl olacak? <laughs> Ben önce kendiminkiyle oynayacağım. Sonra Barış abininkiyle oynayacağım. <laughs> Ya arkadaşlar daha açık söyleyeyim. Bu Türkçeyi böyle kullanınca kötü oluyor. Silah...
Wow. Biz yaparız kardeşim.
Şansı tutturanlar var.
Biz yapmak için buradayız.
Helal lan Yusufi.
Hadi çok boş yapmayalım, başlayalım videoya. Işık iyi mi?
%100 yapsana abi be. Ne olacak merak ettim.
Yayına Barış abi için Salih abi gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Ben kendi kendime edit yaparak girmedim videoya. Ha? Ama çok karanlık olması lazım.
Ya kaç milyon abonem var? Dur artık ya.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın
Bir dakika. Ne yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Ama buradan müziği veremiyorum. Müziği veremiyorum.
Dereren, dereren, den dereren, dereren, den dereren, dereren. Nasıl satayım? Bunu ben de beklemiyordum abi. Çok kötü oldu bu.
Abicim bak.
Bildirim geldi.
Nasıl bak hop.
Oo.
Anladın mı?
Peki.
Tora update geliyor değil mi ya?
Oha, Barışçı'ya renk paketi geldi.
Çok kötüydü.
Rahmetullah. Hello. Ve selamun aleyküm rahmetullah. Habibi. Ay be. Eskiden ne güzel uçaklar vardı. Sevgi, saygı. Değil mi? Düşünüyorum da. Sokarım ben bunun boğazına bağlamayı. Nereden geldiğini şaşırır. Yani çok da evet. Yani çoğu şey meze oluyordu ama yani bir şey vardı ya. Bir. Kaç. Biri vursun onu. Tamam.
Silah atıyorum.
Biri.
Alo.
Tamam.
Canı bir zaten.
Bak hareket kes.
Oy.
<laughs> Kaynak nasıl oldu o iş? Yan ev, yan ev, yan ev. Yedi benden, yedi benden. Kılıç öpüyorum seni.
Oy,
Kılıç öpüyorum seni.
Barış abi direkt seninkiyle oynamam lazım şu an.
Aa, gel al hadi elini al. Gitme gitme. Arabayı saldı, arabayı saldı. Ananın.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Yaparsanız sevinirim. Tamam bir ücretsiz biliyorsunuz zaten bunu. Yani bir dakika. Bak ses duydum. Aman.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum. Korktum, Allah belanı vermesin. Allah belanızı vermesin. Mış ama vuruyorum da anlamadım. Beni bir alın. Beni almadın. Beni almadın. Beni al beni al. Ben piç değilim, al.
Beni almadın. Beni almadın. Beni almadın. Anasını
Seninle mezar ben. Sus lan! Arkadaşlar şu an bizim bunu kutlamamız lazım. Çünkü Türkiye'de ilk kaçak köçek şerefsizce haince zındıkça güncellemeyi yapan YouTuber biziz.
İçin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım.
Benden başka kimse giremiyor anasını satayım şu an. Allah Allah.
Vay orospu.
Sasuke.
Gir kardeşim, niye bekliyorsun?
Hadi sen
Canlan. Hadi hadi dostum, beni bir gaza getirdin.
Tamam hadi. İşte maça bir gir.
Hadi dostum, giremiyorum ki maça. Maça giremiyorum çünkü tek güncelleyen benim dostum.
Harbi mi?
Harbi.
Neyi deniyorsun abi şu an?
Hayır şimdi işte <laughs> güncellemeyi göstereceğiz, ne var ne yok. Neyse çok fazla boş yapmayalım, lafımızı uzatmayalım. Are you fucking ready? Dur ben bulacağım, bunun da bir çözümünü bulacağım, bekle. Böyle yapsak. Arabayla giden biri var. Takla atmamam lazım. Takla atmamam lazım.
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Go next. Go next.
2 hours later.
Arkadaşlar duş bile aldım. Bak o yetmedi, haritayı değiştirdim. O yetmedi, ülkeyi değiştirdim anasını satayım ya. Vallahi bak ülkeyi değiştirdim ya. Olabilecek bir şey değil yani. Ben o demeyecek ki o şanssızda nasıl öldüm?
Şurada yatıyor. Şurada bir yerde yatıyordu, göremedim.
Ezmeye gideceğim.
Sokmuş salağına.
Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Güzel. Arkası var.
Ne yapıyorsun abi?
Tamam gitti.
Adamın beynini yaktı.
Yo yo dolu.
Tamam dön arkayı dön. Canım %70. Canım %70.
Beklesene ben oyundan.
3. Lootları ver, lootları ver, lootları ver. Belanı, lootları ver. Adamını kaldır, lootları ver. Lootları ver. Adamı kaldırın oğlum, adamı kaldır. Kimse de burada değil.
Öldür öldür abi.
Yok yok, lootları ver, paraları da ver. Para. Ya bu kim? Ver lootları. Benim belanı ver ver. Ver ver. Versene. M4 kıçını at.
Al abi atıyorum al.
Oo benzinlere bak.
Kaçıyor kaçıyor, biri kaçtı abi.
Piç. Tam piç var ya.
Ay pardon abi, dur dur dur.
Al sen şunu, al sen şunu, al sen şunu. Al sen şunu, arabayı al.
Molotof atayım yakarsın abi milleti.
Sasuke oradaki arabayı alsana. Sasuke oradaki arabayı al.
Abi bunları böyle yapacağına vursana.
Kaç, kaç, kaç.
Abi birisi beni...
Devam et. Oldu be, oldu be. Devam.
Ne geliyor da takım 4 olarak bir şey olmaz mavi niyetine.
Ana avrat küfür edecekler, iyi izle. Dur benzin doldurayım bari.
Wow, Sasuke'nin dediğini duydun mu abi?
Aynen mavi öldü zaten.
Ama kuralı bir. Küfür etme.
<laughs> Özür dileyeceksin. Daha ayıp. Nasıl vur? Benim gibi vurursunuz böyle de yani. Yine de ayıp. Ayıp çok. Ne oluyor? Oğlum. Bir dakika. Şimdi 3 orada vurduk. E siz kimsiniz?
Bana bak. Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer.
Bak sarı alana gitmem lazım daha. Uğraşamayacağım size, bekle. E bu adam yerdeyken oynamaya başladı. Bro. Aha. Aha. Bunun kankası geldi, dur dur. Dur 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 dur. Bunun kankası geldi abi, bekle. Arkadaşlar adam yan binada. Ben de burada tabii birazcık belki shotgun mermisi bulursam rush giriyor buraya. Mami. Tamam giriyor buraya. Günün ilkine tıklıyor. İptal ediyor. Buradan buna tıklıyor. Buradan geri giriyor. Sonra günün 10 biletine 2 tane M416 giriyor. Bir tane gelse halay çekilir yani. Çanta geldi. Ne? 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 Nasıl yani? Oğlum Allah'tan kaydı açmışım. What the
Ben sana dedim kaydı aç yap diye. Anasını satayım. Oha.
Nasıl yani?
Oy.
Sen bir dakika, bir dakika, bir dakika. Başta bir şey dedim. Bir tane gelsin bilmem ne. Dört mü dedim ne? Bir şey dedim sen.
Saygıdeğer YouTube halkı. Alihan'a yazın. Alihan gel. Gel.
Aynen
Bak, video girişi değişiyor.
Uyan seri
Alo. Bir dakika. Nasıl lan? Oğlum ben dün gerizekalı mıydım?
Nasıl lan?
37.000 UC harcadım ben buna. Yani şimdi Ben anlamadım.
Kanka.
Bu olayı beğenenler şu an an itibariyle zaten bir tane beğeneceğini atmıştır şok olurken, öyle söyleyeyim size. Biz bir tane bize izleyicilere söylüyoruz. Genellikle böyle bir şey olduğunda biz zaten biz deneyelim diye. Genellikle bu son konisekleri monisekleri hep yalan dolan çıktı. Çok da güvenmiyorduk ama dedik ki kaydı açalım bir görelim. Gördünüz zaten. Yani olay şu. Bu yapan arkadaşın adı bu arada. Yapan arkadaşın adı bu arada Mustafa. Aynen Mustafa BK diye geçiyor. TikTok'ta bir arkadaş bizi yollayan. İlk onluyu ilk biri günlüğü ikine basıyor. Ondan sonra iptal ediyor. UC'ye tıklayıp sonra girip onluda tak diye iki tane M4 giriyor ona direkt. Bir daha olur mu ben de sanmıyorum olacağını. Bu bir defaya ait bir şeydir diye düşünüyorum. İptal yaptık.
Ben de bir defa olur diye düşünüyorum.
Geri geldik. Tıkladık. Olacağını zannetmiyorum ama bir gene bir deneyelim. Gene bir deneyelim. Aslında bunu girip bir iki hesapla denememiz lazım.
Bir daha çıkarsak Conjuring ne olur? Ne?
What?
Ananı satayım.
What the fuck?
Oğlum nasıl yani?
Barış bir dakika, benim hesabı aç da bir tane free M4 çıkartalım.
Abi.
Abi topla, izleyicileri topla, Discord'dan bir tanesini rastgele getir. Bir dakika. Nasıl yani? Nasıl?
Oğlum nasıl?
Alihan gel lan. Bir daha geldi. Bir daha geldi.
Abi çık, bir daha dene. Bir daha dene.
Bir dakika.
Anlamadım ki muhabbeti ya Barış abi.
Ya Çinli adam yok mu? Çinli adam. Hani Tanyi bu şeyin PUBG'nin müdürü. Onun çocuğu oldu. Tamam mı? İkizler. Normalde bu tek bekliyormuş. İkizler olmuş. İkizler oldu. Çocuğu ikizler oldu.
Tamam yani.
O da Hayır, açıkladılar.
Değil mi ya?
O da çocuğu ikizler doğdu diye bu yeni M4'te bir bug'ı kendisi paylaştı hikayesini. Oyunculara hediye olsun diye. Biz de onu denedik, iki tane M4 çıkardık.
Allah Allah.
Allah Allah. Paylaşıyor ya.
Ne zaman
Hayır, iki tane çocuğu oldu oğlum. Adam teşekkür niyetinde iki tane çocuğu oldu ya. Teşekkür niyetinde böyle bir şey yaptı adam.
Abi normalde böyle şeylerde çocuğun adını falan koyarsın M4'e.
Abicim M4'ü nasıl koysun? Kötü bir şey mi yaptı adam?
Çocuğun adını M4'e mi koyacak?
Abi yani bug'ı paylaşmak ne ya?
Ya çok hatalı bir şey değil mi şu an adamın yaptığı?
Yani saçma bence de bu arada.
Oğlum siz niye inanıyorsunuz? Saçmalama ya, sallıyorum hikayemi, salaklar da beni dinliyor.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben yeni uyandım.
Bizimkiler de hiçbir şey demiyor. Lan bu setin başlığı mı varmış?
Başlık galiba o setin değilmiş
Sen başlığını almadın mı?
Hayır. Oğlum bunu gitsin Afganlar Suriyeliler alsın. Ben niye alayım anasını satayım?
Merhaba abi.